Merhaba arkadaşlar. Şimdi arabaya bindik. Gerçekten şunu söyleyeyim. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Zeynep, <laughs> ne zamandır videolarda çıkmıyordun?
Merhabalar. Yani.
Arkadaşlar yazıyorlardı. Zeynep yenge, Zeynep abla nerede? Kamera arkasında kalıyor diyorlardı. Neyse. İyi. Sabahtan beri bir yoğun yağmur yağışı vardı. Yerleri görüyorsunuz ıslak arkadaşlar. Daha böyle yarım saat önce yağmur durdu ve güneş açtı. Biz de güneşi gördük. Dedik hemen dışarı çıkalım. Güneş gözlüklerimize taktık. Yani burada bu güneşle ilgili aksesuarları kullanmak için yazı beklemek lazım. Böyle kışında, bahar aylarında da böyle hafif güneş olduğu zaman kullanıyoruz.
Hava güneşli ama soğuk.
Hava yarı yarı cıncık Zeynep, bak şu taraflar kapalı bayağı, bak ilerisi.
Hmm.
Simsiyah bulutlar var. Benim planım da bugün, şimdi bahçenin oradan geçtik zaten. Bahçeye tohumlar ekmekti. Bu tere, roka, maydanoz, bu gibi tohumlar ekmekti.
Hı hı.
Hafta içinde planımı yaptım. Dedim gideriz Zeynep'le orada, hem Zeynep bir şeyler pişirir bahçede, odun ateşinde. Ben de orada bahçe işleri uğraşırım diye plan yaptık. Ama maalesef ki bugün ve yarın, yani bugün cumartesi, yarın da pazar, havalar kapalı.
Yağmurlu.
İsviçre'nin havası işte, ne olacak?
Yağmur bırakmıyor.
Bırakmıyor.
Şimdi tohum eksek bile çürür. Çıkmaz.
Soğuk zaten, bahçede oturmalık bir hava da yok.
Hmm.
Soğuk.
Bu kez kahveyi ben yapmayayım, bir yerde içelim.
Öyle mi?
Hmm.
Hadi bakalım.
Sen ısmarlıyorsun bu kez.
Tamam, ben ısmarlayayım. Böyle o zaman böyle şehir içinde değil de böyle köylere gidelim. Bir köy restoranına falan.
Olur.
Böyle güzel bir manzarası olan yere gidelim. Daha önce gittiğimiz yerlerden bir tanesi de olabilir.
Neyi?
Bak şu görüntü aynı Microsoft bilgisayarlarının açılışı var.
Ha. <laughs> Evet, evet.
Açılış resmi var ya, aynı ona benziyor bak. Oo, acayip rüzgar var ya. Şimdi burada drone uçuracaktım da bu havada rüzgarda olmaz. Uçamaz herhalde.
Öyle mi? Sabit kalamıyor mu?
Yön veremem ona.
Hı. Dene istersen bir.
Olmaz olmaz.
Hı.
Hadi binelim kahve içeceğimiz yere gidelim.
Biraz çekeyim şuraları.
Şöyle dur, senin saçından anlasınlar nasıl rüzgar var diye. Şu tarafa git.
Hı.
Nasıl rüzgarlı diye arkadaşlar. <laughs> Zeynep'in saçından anlayın. <laughs> Nasıl üşüyor mu Zeynep?
Buradan anlayın.
Oho, şuna bak.
<laughs>
Oo. <laughs>
Hı hı. Yok, üşümüyorum. Çok fazla üşümüyorum. Biraz soğuk ama güzel bir, temiz bir hava var.
Soğuk, çok soğuk değil. Evet.
Değil mi?
Hı hı. Biraz önce günlük güneşlikti 10 dakika önce. 10 dakika araba sürdük, havaya bak. Parçalı bulutlu.
Açıp kapatıyor tekrar. Ama bulutlar ne kadar hızlı hızlı gidiyor gibi geliyor. <chuckles>
Teo'yu niye yanına almadın?
Üşüyor ya bu havada.
Sıkılıyor arabanın içinde bir de.
Yürümüyor. Beyefendi bir de yağmur yağdığı zaman aman Allah'ım. <chuckles> Böyle yürüyor yavaş yavaş.
Bahar ayı gelmeden bu şekilde yemyeşil oldu her taraf. Şöyle size de bunu izletelim de içiniz açılsın arkadaşlar. Dağlarda da karlar hala var. Zaten hiç erimiyor diyebiliriz. Biz arabayla dışarı çıkmıyoruz. Bak insanlar bisikletlerle geziyorlar. Bak şu beyaz şeyler ot, biliyor musun? Geçen seneden kalma otlar.
Evet. Bu sene yaz çok sıcak geçecekmiş burada.
İyi, sıcak geçsin.
Yani tahmin ediyorlar.
Sıcağı severiz. Şu da kim bilir kaç yıllık bir evde, değil mi?
Samanlık galiba bu su.
Ona hüte diyorlar. Hüte değil mi burada?
Hı? Samanlık.
Bak şurada da var tek tük bak. İki tane de şurada var. Bak yol kenarlarında hiçbir şişe, poşet, hiçbir atık görmüyoruz değil mi? Traktörleri çeksene. Lazım mı arkadaşlar? Gönderelim. <laughs> Şurası açıksa eğer Zeynep, şu kafe açıksa
Hı hı.
ki herhalde açık. Evet açık.
Ha, iyi, o dağ da görünüyor.
Buraya daha önce bir kere daha gelmiştik.
Evet, sevdiğimiz bir yer.
Hadi inelim bakalım aşağı. Hava soğuk olduğu için kimse burada oturmuyor Zeynep. Ne diyor şu karşı yaylada mı diyor?
Şu karşı yaylada göç katar katar. Karşı yaylada göç katar katar. Ne güzel verdi senin yanında. Oy. Şurası ne kadar muhteşem.
Evet çok güzel.
Hmm.
Zeynep güzel bir resim alıyor. Zeynep sana şunu aldım. Nasıl? Güzel mi?
Harika.
Tadına baktın mı?
Evet bak. Şunun da bir fare yemiş.
Bak benimkinden de çalmışsın. Bu da benimki arkadaşlar. Ben mangolu çikolatalı aldım.
<laughs> Bakayım.
Mangolu sana da sadece çikolatalı aldım.
Çikolatanın tadı daha güzel. O da çok güzel ama görüntüye bak.
Bir test et bakayım. Güzel mi? Ben de şimdi tadına bakayım. Şöyle bir alayım. Ha, yumuşakmış. Böyle.
Buna da bakabilirsin. İzin veriyorum.
Gerçekten tamam, bir kahve alayım az bir yudum. Güzelmiş. Şimdi seninkinin tadına bakayım. Nasıl alacağız? Şuradan mı? Böyle. Gerçekten bu da harikaymış. Değişik mi?
Hayır.
<laughs>
Beraber yeriz canım.
Dışarıda yağmur başladı Zeynep.
Hmm.
Şu masada da bir tane kadın 88. yaşını kutluyor arkadaşlar. Buraya gelmişler. Şimdi çaktırmadan ben görüntü alacağım. Zeynep sen ye. Nasıl? Şimdi bakın o masayı görüyorsunuz. 88 yaşını kutluyor.
Hmm.
Biz kahvemizi içmeye devam edelim. Sonra yine görüşürüz. Fideciye geldim. Böyle fidanlar satılıyor burada. Bayağı sessiz aslında burası bugün. Şu mesela 39 frank arkadaşlar. Mesela burada toprak 40 litre toprak 21 frank. Şöyle bir torbası 21 franka geliyor. Şöyle çok güzel dekor yapmışlar buraya gördüğünüz gibi.
Bu şekilde fidelemişler, fidanlar yapmışlar çiçeklerden. Satıyorlar. Kapanmış burası. Geç kaldık, yetişemedik. Kapalı. Artık haftaya. Haftaya gelip bakacağız. Bahçeye ne ekebiliriz? Çünkü tam Ekim ayı şimdi. Onu da görüntüleyeceğim zaten. Bunlar böyle arkadaşlar dışarıda duruyor bu şekilde bakın. Bir kapısı yok, bir kilit yok, bir şey yok. Burası kapısız bir yer. Bütün çiçekler saksılarıyla beraber topraklar falan her şey dışarıda gördüğünüz gibi. Arkadaşlar gezdik dolaştık. Bahçeye geldim. Bahçede de biraz tohum falan ekeyim dedim ama gerçekten de hava çok iyi değil. Şöyle bahçeyi göstereyim size. Bahçe çok ıslak arkadaşlar. Bu benim yaptığım şu şeyler de, sebze yatakları da çok güzel. Su gibi yani, çok ıslak. Her taraf ıslak. Tohum eksem çürür. O yüzden bu hafta da bekleyeceğim. Bakacağım hafta içi güzelse hafta içi de ekebilirim yani. İşten erken gelirsem eğer. Biraz zor. Şöyle bir bahçeyi size göstereyim arkadaşlar. Evet. Ekime hazır. Ama maalesef ki rüzgar var, soğuk. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Sizlere mutlu, huzurlu, sağlıklı, sevdiklerinizin yanında pırıl pırıl, cıncık gibi günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Önce kendinizi sevin, sonra çevrenizdekileri sevin. Hoşça kalın.